İletişim altyapısı Vodafone 4.5G tarafından sağlanan bir Chip TV canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere Alcatel toplantısından sesleniyoruz. Alcatel Türkiye'den, Alcatel Türkiye Ülke Müdürü daha doğrusu Tamer İşisağlam'la birlikteyiz. Burada yeni ürünleri tanıttı Alcatel ve Türkiye stratejisinden bahsetti. Hoş geldiniz.
Ercan, sen de hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Güzel bir tanıtım oldu. Hayırlı olsun tekrardan. Şimdi ilk başta telefonlarınızı tanıttığınız yeni işte saatler var vesaire, çok konuşacağım şey var aslında ürün bazında. Ama biraz hani Alcatel Türkiye stratejisiyle başlayalım. Nasıl bir giriş yapacak, ne olacak, ne bitecek?
Tabii. Teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için. Esasında Alcatel bizim ana gemimiz TCL. Kuzey Amerika'da, Amerika'da ve Asya Pasifik'te çok güçlü markalar. Alcatel bu markalardan bir tanesi. Avrupa operasyonu göreceli daha yeni bir operasyon. Türkiye çok daha yeni bir operasyon. Biz Mayıs ayı itibariyle Türkiye'deki ofisimizi kurduk. Dolayısıyla bütün stratejimiz Mayıs'tan sonraki dönem için geçerliydi. Dördüncü çeyrek bizim başladığımız Türkiye operasyonumuzda artık ürünlerimizi getirdiğimiz dönem olarak başlıyoruz. Türkiye'de yeni bir operasyon ve heyecanlı bir operasyon bizim için. Çünkü bütün ekibimiz yeni. Yeni bir ekiple ve sektörde çok deneyimli bir ekiple çalışmaya başladık. İş ortaklarımızla güzel işbirliklerimizi nihailendirdik ve çok hızlı bir şekilde başlıyoruz. Dediğimiz gibi sadece telefonlar değil, tabletler, kullanılabilir tecrübe, teknolojik ürünlerle birlikte geliyor olacağız Türkiye pazarına. Dördüncü çeyrek ilk iki tane ürünümüzü sunacağız. Biraz önce size göstermiştik. idol 4. Oradaki en büyük özelliğimiz VR tecrübesiyle birlikte gelmesi. Dolayısıyla tüketiciler sadece cihazı değil, bunun yanı sıra sanal gerçeklik olan konsolu da beraberinde satın alacaklar. Burada hem açık pazarda, elektronik marketlerde hem de operatörlerde pozisyonlandıracağız cihazımızı. Onun harici baktığınızda Qualcomm 617 işlemciyle geliyor cihaz olarak da. 13'e 8 kamera özellikleriyle geliyor ve Wave müzik olarak da kendini ayrıştıran bir özellik. Uzun pil ömrü. Idol 4'ün satış fiyatları 1099 son kullanıcı, tavsiye edilen son kullanıcı fiyatı bandında geleceğiz. Onun harici ikinci cihazımız Pop 4S. Biraz daha gençlere yönelik bir cihazımız. Biraz daha farklı gençlere yönelik bir tasarımımız. Burada da octa-core işlemci kullanıyoruz. Burada da 13'e 5 megapiksel özellikleri var ve son kullanıcı satış fiyatı da 999 lira olacak. Burada da diğer operatör ve açık pazardaki müşterilerimizle işbirliklerimiz olacak.
Yani şimdi kapatasak baktığımız zaman aslında amiral geminiz idol 4 oluyor. Diğer taraftan Pop 3 yine. Pop 4 ile devam ediyorsunuz yola. Bunun dışında şimdi
Bir düzeltme yapmak istiyorum. idol 4 ve Pop 4 bizim amiral gemilerimiz. Çünkü Pop 4'e baktığımızda kategori 6'yı, Cat 6'yı destekleyecek özellikleri de var. Dolayısıyla ikisi de bizim amiral gemimiz. İkisinin farklı deneyimleri var. Ama idol 4 veya Pop 4 olarak bir amiral gemisinde bir ayrıştırma yapmıyoruz.
fiyat olarak bir ayrım noktası var. 1099 TL'ye 1099
1099 evet. Idol 4'ün tavsiye edilen tüketici fiyatı.
Evet. Diğer taraftan sadece tek başına da gelmiyor telefon. Yanında VR setiyle birlikte geliyor, gözlükle birlikte geliyor. Onunla sanal gerçeklik deneyimde yaşayabiliyor kullanıcılar. Öte yandan Pop 4'te de 999 liraya, doğru değil mi? Evet, 999 liraya da. Burada da bu arada VR gözlüğü de ben hemen gösterebilirim. Evet. Bu VR gözlükle birlikte geliyor telefon. Öte yandan Pop 4 ile birlikte yine 999 liraya yine orta segment, pardon orta seviyeli bütçe sahibi olan kullanıcılar da rahatlıkla telefonlarını alabiliyor. İkisi de amiral gemisi. Bir de bunun dışında bir telefonumuz daha var. Ondan çok fazla bahsedilmedi gerçi ama ondan da biraz bahsedelim isterseniz.
Kozmetik olarak biraz daha öne çıkan bir telefonumuz bizim. 5.2 inç ekran ölçüsüyle birlikte geliyor. O birinci çeyrek itibariyle Türkiye pazarına giriyor olacağız. Dediğim gibi iki tane cihazımız hemen Kasım ortası itibariyle Türkiye pazarına giriyor. Aralıkta devam edeceğiz. Daha sonra da Shine ve diğer ürünlerimiz de yavaş yavaş gelmeye başlayacak.
Evet. Zaten ürünlerin incelemesini biz birazdan ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Telefonlara daha yakından bakacağız ama şurada mesela göstermek gerekiyor. Bu Pop modeli şöyle. Çok şık bir tasarım var gerçekten de. Bunun için az önce toplantıda soruldu galiba bir soru. Özel bir tasarım ekibiyle çalıştınız mı Ar-Ge tarafında?
Şimdi bizim en büyük ayrıştırdığımız özellik tamamen Avrupa DNA'mızı hiçbir zaman kaybetmeyen bir firmayız. Alcatel olarak baktığımızda Fransız bir ekibimiz var. Tasarımda ve ürün yönetiminde Fransızların ağırlıklı olduğu bir ekibimiz var. Dolayısıyla Alcatel hala TCL'in yönettiği bir firma olmasıyla birlikte Fransızlar ve operasyonu yönettiğimiz Avrupa operasyonunda bu ağırlıkta gidiyoruz. Dolayısıyla ürünün tasarımını yapan da gene Fransız ekibimiz. Idol 4'te de keza gene biraz daha farklı bir tasarım ama gene aynı ekip oluşturuyor. Idol 4'te de biraz önce bahsettiğim VR satış paketi olarak tüketicimiz sadece bunları alacak tüketiciler. Dolayısıyla ürünü açtıkları zaman otomatikman konsol kendi içinde çıkıyor ve bunun içinde kullanabileceği aparatları da birlikte sunuyor. Ek ekran koruyucu ve plastik kılıfı da birlikte alıyor olacaklar. Dolayısıyla sadece ürünü çıkartıp taktıktan sonra tüketicimiz VR marketten istediği oyunu indireyip devam edip tecrübe edebilecek.
Şimdi bu VR gözlüklerde en fazla hani uzun süre kullanılmıyor gerçi ama yine de mesela yarım saatlik bir deneyim sonrasında bile işte göz çevresinde baskı yapabiliyor, buruna bir sıkıntı yaratabiliyor falan. Pek çok bugüne kadar sanal gerçek gözlüğün deneme şansım oldu. Bunu da yakın zamanda muhtemelen deneyeceğim.
Lütfen.
Detaylı olarak zaten incelemesini de yine sizler izleyeceksiniz ilk elden. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Tekrar hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi arkadaşlar şeye geçelim, ürün incelemeye geçelim. Telefonları daha yakından bakalım. Kısa bir ara alacağım. Sonrasında tekrar birlikte olacağız.
Merhaba Chip TV izleyicileri, tekrar devam ediyoruz şimdi. Telefonlara daha yakından bakacağız. Ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Bugün dediğim gibi burada iki tane telefon üzerinde daha fazla duruldu. Idol 4 ve Pop 4S isimli iki farklı telefon. Amiral gemisi Alcatel'in. Şimdi telefonlara yakından bakalım. Daha pek çok ürün var burada. Onları da kısa kısa sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle şu Idol 4'ten başlayalım isterseniz. Oldukça şık bir tasarım olduğunu söyleyebilirim ben ilk etapta. Arka tarafı aynalı bir tasarıma sahip. Ön tarafına baktığımız zaman 5.2 inç boyutunda ve Full HD çözünürlüğünde bir ekran görüyoruz. Snapdragon 617 işlemci ile birlikte geliyor telefon. 16 GB RAM dahili hafıza ile birlikte bizlere sunuluyor. Ve diğer taraftan çok önemli bir ayrıntı, 3 GB gibi bir RAM'e sahip. Zaten son zamanlarda artık 3 GB, 4 GB RAM'leri çok fazla görmeye başladık. Bunlardan bir tanesi de idol 4 oluyor. Bu anlamda performans anlamında 1099 TL fiyatla baktığımızda gerçekten de güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bir asfalt uygulaması oyun da varmış. Kısaca belki ona da bir bakabiliriz. Telefonun en önemli özelliklerinden bir tanesi 2610 mAh bataryayla birlikte geliyor olması ve 13 megapiksel arka kameraya sahip telefon şu tarafta ve 8 megapikselde ön kameraya sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu arada en önemli detay tabii ki bu telefonun satın alırken tek başına almıyorsunuz. Onun yanında telefonla birlikte şurada göreceğiniz Alcatel'in kendi geliştirdiği VR gözlük de burada bizlere sunuluyor. 1099 TL'ye bu iki cihazı birden kullanıcılar, sizler satın alabileceksiniz. Onu söyleyebilirim ama tabii en önemli detaylarından bir tanesi de telefon nasıl bir performans vereceği. Onu da dediğim gibi test merkezimizde telefonu değerlendireceğim zaman göreceğiz. Bu arada şurada Deep Space VR uygulamasını görüyorsunuz. Böylece uygulamaları VR için geliştirilen uygulamayı indirip sonrasında da gözlükle birlikte oynamanız mümkün hale gelebiliyor. Diğer taraftan önemli bir modellerden bir tanesi bu hemen yanında görmüş olduğunuz Pop 4S modeli. Biraz daha büyükçe bir ekranı var bunun, 5.5 inç boyutunda. Yine Full HD çözünürlüğe sahip olduğunu söyleyebilirim. MediaTek işlemciye sahip bu telefon. Diğer idol 4 Snapdragon Qualcomm'la gelirken bu telefonda MediaTek MT6755M yongasını görüyoruz. 16 GB ROM yani dahili hafıza ve diğer taraftan 2 GB'da RAM seçeneği mevcut. Bu arada ekran parlaklığı ilk itibarda açıkçası bana biraz diğer telefonun Idol'ın yanında soluk gibi geldi. Ama tabii detaylı testlerine dediğim gibi chip test merkezinde telefonu ağırladığımız zaman göreceğiz. Telefonun kamerasına da kısaca bir bakalım. Şurada aşağıda galiba. 13 megapiksel yine arka kamerayı görüyoruz. Şöyle bakalım nasıl çekiyor hatta. Bir iki deneme yapalım. Gayet hızlı çekiyor. Şurada da hemen bakacak olursak şöyle zoom yapayım biraz.
Böyle fena değil, güzel görünen fotoğraflar çekebiliyor galiba. Tabii dediğim gibi test merkezinde daha detaylı olarak sizlere göstereceğim hepsini. Ön kamerada 5 megapiksel. Onu da hemen şöyle kısaca buradan alacak olursam. Dönerse eğer. Evet. Aa, güzel bak. Burada etiket uygulaması yapabiliyorsunuz. Çeşitli modları da mevcut. Bu arada en önemli detaylardan bir tanesi parmak izi taramaya sahip olan sensörü var. Ve diğer taraftan tabii ki 4G desteğiyle birlikte kategori 6 seviyesinde iki telefonda hızlı internet deneyimi yaşatıyor. Bir diğer modellerden bir tanesi de daha fazla kozmetik, hani kozmetik ürünlerinden bir tanesi olarak sayılabilecek olan Alcatel'in Shine isimli bir diğer modeli Shine Lite olarak sunuluyor. Bu telefonda 5 inç boyutuyla diğer modellerden fark yaratan model. Çünkü 5.2 ile Idol 4, Pop 4S 5.5 inç boyutunda, bu da 5 inç boyutunda. Yine arka tarafında parmak izi okuyucu gözü aynalı bir tasarıma sahip. O anlamda hani daha fazla şık bir ürün arayanlar bu telefonu tercih edebilirler. Özellikle yine aşağı yukarı aynı MediaTek işlemciyle birlikte geliyor. 16 GB ROM ve dahili hafıza ve 2 GB RAM, 13 megapiksel arka kamera, 5 megapiksel ön kamera özellikleri birlikte bizlere sunuluyor. Dediğim gibi parmak izi okuyucuya dikkat. Bu arada burada diğer ürünleri de görüyoruz Alcatel'in. Çok fazla üzerinde çok konuşulmadı gerçi ama bunlardan mesela en önemlilerinden bir tanesi şuradaki Move Band fitness cihazı. Bununla birlikte spor yaparken bu bilekliği de kullanabiliyorsunuz. Ve şu da çok önemli. Çocuklar için geliştirilen bir akıllı saat. Bu saatin özelliği sim kart girişi sayesinde arka tarafında direkt olarak telefon özelliği de kazanabiliyor bu cihaz ve böylece aileler çocuklarına her an her yerden erişebiliyorlar. Çok kolay bir kullanımı olduğunu söyleyebilirim. Burada da birkaç özelliğinden hemen kısaca bahsedeyim. Dahili GPS olması en önemli detaylarından bir tanesi. Nano sim kart girişi var dediğim gibi. 0.5 inç OLED ekranla birlikte geliyor. Şimdilik bu kadar. Yani dediğim gibi en fazla telefonları ön plana çıktı. Alcatel'in daha önce zaten hatırlarsanız chip test merkezimizde Idol 2'nin incelemesini gerçekleştirmiştik. Şimdi Alcatel daha böyle artık gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Bu arada teknik servis konusunda da bir açıklık getireyim. Çünkü cep telefonu, akıllı telefon satın alanların en büyük handikapı tabii doğal olarak en büyük sorun yaşadığı noktalar diyebilirim. Teknik servisler oluyor. Teknik servis problemleri had safhaya ulaştı bazı noktalarda kullanıcılar tarafından bakıldığı zaman bazı markalar bazında yine değerlendirildiğinde. Alcatel'in bu konuda da garantisi var. Teknik servisle ilgili tam destek vereceklerini söylediler, toplantı dile getirdiler. Bunu hepimiz önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bir sonraki bir başka toplantıda, bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. İletişim altyapısı Vodafone 4.5G tarafından sağlanan bir Chip TV canlı yayında sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.